La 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 la. Black Desert dünyasından yine hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün su altı harabelerini inceleyeceğiz. Dalmadan önce şöyle bir esneme hareketlerimizi yapalım. Evet. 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 Adını zor söylediğim bu su harabeleri tam olarak burada kalıyor. Potti'nin mağarasının, Protein mağarasının sağ üst köşesinde. Mekan burası. Gemimizi bu kısımlara çekiyoruz. Dalgıç elbiseniz varsa köpek balığı daha kolay olacaktır. Eğer yoksa su altında nefes tutmaya yarayan potlardan kullanabilirsiniz. Şimdi dalışımızı gerçekleştiriyoruz bulunduğumuz yerden. Sağa atladık. Balıklara bak, şöyle avucuma gelmiyorlar. Arkadaşlar buranın yüzeyinde bir e, dalga şeklinde görülen yer sınır. Oraya geldiğiniz zaman çarpıyorsunuz ve geçemiyorsunuz. O yüzden onun kenarından doğru şöyle kapıya yönelelim. Şu içeride gördüğünüz yerde kasacağız. Kapı bu. Bunun etrafında, buranın etrafında üç ya da dört tane böyle giriş var. İşte ben buraya alışkınım, buradan giriyorum. Buraya böyle lop diye dalıyoruz ve giriyoruz. Özet geçmeden önce şöyle bir içeriye N P C'lerin olduğu yere bir gidelim. Benim girdiğim bu yerden girersek soldan şöyle buradan bir kaptırıyoruz. Buradan hala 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 yapıyoruz. Bu kenardaki börtü böcekleri falan buradan çapama böyle toplama öyle şeyler yok. Buraya geldiğimiz zaman burada böyle bir yine N P C'ler var. Demirci tamir için şöyle günlük görev vermiş, alalım. Burada da potçu var işte. Şuraya çadır kurmayı bir deneyelim. Buraya kurar mı? Kurmaz herhalde. Kurmadı. Buraya ikisi iki tarafta aynı yere geliyor. Değişen bir şey yok. Slotumuza geçelim.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge.
Call me a shooting star. Shooting stars.
Sonuna geldik. Bir saat kastık. İşte kara taşlar o bin üç yüz eder. Orada bir çöpümüz var. O da on sekiz bin sekiz yüz yapar. Buradaki ta-, şeyler droplar on yedi bin altı yüz. İşte üç iki yüz elliye taşımız var. Bundan zaten on üç tane vardı. Levye'den de iki tane vardı. Üzerine onları kasmışız. İşte droplar bu şekilde arkadaşlar. Burada toplamda kırk iki M'lik bir, e, şey var. Drop var. Drop'u fena değil. Ama defans çarları daha rahat kesecektir. Ben tek atamıyorum bu A P ve kutumla. Ee, benim verebileceğim bilgiler işte bu şekilde. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi oyunlar derim. Hoşça kalın.